Geniş adliye sarayında savcı ile mahkeme yargıçları uzun bir dava celsesinin tatilinde toplantı odasında bulunuyorlardı. Söz ünlü bir dava etrafında dönüp dolaşıyordu. Vasilyeviç bu işe bakmaya mahkemenin yetkisi olmadığını hararetle öne sürüyor, Egoroviç de kendi fikrinde diretiyordu. İvanoviç tartışmaya önceden katılmamış olduğundan onlara kulak vermeyerek içeri yeni getirilen gazeteye göz gezdiriyordu. Birden, "Efendiler, İvan İlyiç ölmüş," dedi. "Yok canım, alın işte, kendiniz okuyunuz," diyerek üzerinde henüz matbaa mürekkebi kokan gazeteyi uzattı. Gazetede koyu kara çizgiler arasındaki şu satırları okudular. Praskovya Fyodorovna Golovina, akraba ve dostlarına Yargıçlar Kurulu üyesi olan sevgili kocam İvan İlyiç Golovin'in 4 Şubat 1882 tarihinde öldüğünü büyük acılarla bildirir. Cenaze önümüzdeki cuma günü öğleden sonra saat 1'de kaldırılacaktır. İvan İlyiç bu toplantı odasında bulunanların meslektaşıydı. Kendisini hepsi de çok severlerdi. Uzun süredir hasta bulunuyor ve iyileşemeyeceği tahmin ediliyordu. Gerçi henüz memuriyeti üzerinde duruyordu. Fakat ölümü halinde İvan İlyiç'ten boşalacak olan makama kimin geçeceği az çok tahmin edilebiliyordu. Toplantı odasında bulunan meslektaşları şimdi İvan İlyiç'in ölümü haberi karşısında her şeyden önce bu ölümün kendilerinin ve dostlarının terfilerine ne gibi bir etki yapabileceğini düşündüler. Birinin kafasının içinden elbette bu terfi ve görev değişikliğinden birinin yeri bana verilecektir. Bu bana ne kadar zamandır söz verildi. Bu durumda 800 ruble fazla alacağım, çalışma odamda değişecek fikri geçiyordu. Öteki, ne yapıp yapıp şimdi kayınbiraderimi hemen buraya, yanımıza geçirtmeliyim. Buna karım sevinir. Artık akrabaları için bir şey yapmadığıma dair hiçbir söz söyleyemez diye düşünüyordu. İvanoviç sessizliği bozarak, ben zaten kurtulamayacağını biliyordum. Zavallı adam, dedi. Peki ama hastalığı neydi?
Onu doktorlar da kestiremediler. Her biri bir tarafa çekti. Ben son görüşümde kurtulacak sanmıştım. Ben Paskalya'dan beri hiç gitmedim fakat hep gitmek istiyordum. Parası var mıydı? Galiba karısının vardı fakat büyük bir şey olmamalı. Şimdi cenazeye gitmeliyiz. Ne kadar da uzakta oturuyorlar. Sizin eve göre demek istiyorsunuz galiba. Her yer sizin eve uzak. İvanoviç, Egoroviç'e bakıp gülümseyerek, nehrin karşı kıyısında oturmamı hiç affedemezsiniz. Söz buradan şehrin büyüklüğüne geçti. Daha sonra mahkeme salonuna girildi. Bu ölüm dolayısıyla yapılabilecek yeni tayinlere, görev değişikliklerine ait düşüncelerden başka bir dostun şu ölüm haberi bunu öğrenenlerin hepsinde her zaman ve her yerde olduğu gibi bir sevinç havası yarattı. Neyse, ölen ben değilim, o şeklinde ifade edilebilecek bir hava. Evet, herkesin düşüncesi veya duygusu, işte o ölüp gitti ama ben hala yaşıyorumdan ibaretti. İvan İlyiç'in vaktiyle yakından tanışıp seviştiği, kendisinin dostu olduğu bilinen kimselere gelince, bunlar cenaze töreninin nezaket gösterisi olarak yapılacak bir takım can sıkıcı görev olduğunu, cenazede bulunmaları ve dönüp onun dul kalan karısını ziyaret etmeleri gerektiğini düşünüyorlardı. Dostlarından en samimi sayılanlar Vasilyeviç ile Ivanoviç'ti. Piotr Ivanoviç, İvan İlyiç ile hukuk okulunda arkadaş olmuştu. Kendisi ona minnet duyardı. Yemekte karısına arkadaşının öldüğünü ve kayınbiraderini bulundukları yere geçirtmek ihtimallerini söylemiş ve yemekten kalkar kalkmaz kıyafetini değiştirerek cenazenin evine koşmuştu. İvan İlyiç'in evinin sokak kapısının merdiveni önünde bir hususi, iki de kiralık araba duruyordu. Evin bahçe girişi tarafında ipek kumaşlara sarılmış, gümüş püskül ve şeritlere bezenmiş tabut kapağı duvara dayanmıştı. Karalar giyinmiş iki hanım kürklerini çıkarıyorlardı. Bunlardan biri ölünün kız kardeşiydi ve Ivanoviç onu tanıyordu. Ötekini tanımıyordu. Ivanoviç'in mahkeme arkadaşı Schwartz yukarı merdivenden iniyordu. Ivanoviç'i daha yukarıdan görünce durdu ve gözü ile işaret verdi. Bu İlyiç'in yaptığı kötü bir iş değil, bize gelince biz daha hünerli çıkmış bulunuyoruz demekti. Schwartz İngiliz usulünde bir sakal bırakmıştı. Zayıf vücudu baştan başa siyahlar içindeydi. Her zaman olduğu gibi üzerinden tatlı bir kibarlık saçılıyordu. Ivanoviç onun hoppa karakterinin yanında bu kibarlığını çok gülünç buluyordu. Yahut ona böyle geldi.
İvanoviç, hanımların önden gitmelerine yer vererek kendisi merdivenleri onların arkasından yavaş yavaş çıktı. Arkadaşı inmiyor, onu yukarıda bekliyordu. İvanoviç bunun sebebini hemen buldu. Şüphe yok ki o akşama nerede buluşup kağıt oynayacaklarını kararlaştırmak istiyordu. Hanımlar dul kalan arkadaşlarının yanına çıktılar. Arkadaşı ona dudakları sıkılı, gözleri gülerek kaşlarının bir kımıldanışıyla sağda ölünün yattığı odayı gösterdi. İvanoviç bu gibi durumlarda ne yapacağını pek iyi bilemeyerek içeri daldı. Akıl edebildiği tek bir şey vardı. O da böyle bir durumda bir haç işareti vermenin hiç fena olmayacağından ibaretti. Fakat ayrıca ölüye de bir selam vermek lazım mıydı? Bunu bir türlü kestiremedi. Ve bir haç işareti yapmakla beraber cenazeye bakarak bir de hafifçe boyun büktü. Aynı zamanda başının durumu müsaadesi oranında odayı da gözden geçirdi. Ölünün yeğenleri olmaları muhtemel iki delikanlı haç işareti yaparak odadan çıkıyorlardı. İhtiyar bir kadın kımıldamadan duruyordu. Kaşları tuhaf bir şekilde kalkık bir hanım hafif sesle bir şeyler söylüyordu. Redingotlu bir kilise görevlisi güçlü bir azim ve yüksek bir sesle dua ediyordu. Uşak Gerasim ziyaretçilerin önünde ardında hafif adımlarla dolaşarak parkelere bir şeyler serpiyordu. İvanoviç cenazenin yanından geçerken bozulmak üzere olan naaştan gelen hafif bir koku duydu. Bu eve son defa geldiği zaman şu ortada dolaşan adamın hastaya bakmakta olduğunu, İvan İlyiç'in bu adamı çok sevdiğini hatırladı. Haç çıkarma işaretlerine devam ediyor, tabuta, dua okuyucuya, odanın bir köşesinde bir masa üzerine oturtulmuş bulunan Meryem'in boyalı resmine doğru birer birer dönüp başını eğiyordu. El hareketi ve işaretlerinin fazla sürdüğünü fark edince durdu. Ölüyü incelemeye başladı. Bütün ölüler gibi o da boylu boyuna uzatılmıştı. Katılaşmış vücudu tabutun ipekli örtülerinin dibine gömülmüş gibiydi. Her ölüde olduğu gibi alnı sarı, balmumu halindeydi. Şakakları çöküktü, boşalmıştı. Tümsek burnu üst dudağına basıyordu. Onu çok değişmiş, son ziyaretten beri çok fazla zayıflamış buldu. Sima yine bütün ölülerde olduğu gibi fakat anlam itibariyle daha zengindi. Onda görünen ilk şey yapılması gereken her şeyi yaptığı ve iyi yaptığıydı.
Bundan başka kendinden sonraya kalanlara bir tenbihte, bir ihtarda bulunuyor gibiydi. İvanoviç bir ara rahatsızlık duydu ve hızlı bir şekilde haç işareti vererek ve yarım bir daire çizerek hızlı olduğunu kendisinin de fark ettiği bir yürüyüşle odadan çıktı. Arkadaşı Schwartz yandaki odada bacaklarını açmış, elleri arkasında tuttuğu şapkasıyla oynayarak onu bekliyordu. Onun şen, kibar, zarif yüzüne bir kere bakmak kararan içini açmıştı. Belliydi ki böyle ziyaret ve törenlerden pek hoşlanmıyordu. İçilen bir zehir damlası katmamak yolunu pek iyi biliyordu. Bütün haliyle ölünün hatırasına yapılan şu şeyler düzmece, gereksiz şeyler. Bu akşam da öbür akşamları gibi eğlenmekten alıkoyması için. Makul hiçbir sebep yoktur, diyordu. Hem bunu yalnız içinden böyle geçiriyor değildi. Az önce burada bulunan bir dostuna da bunu yavaşçacık söylemiş, ona akşam Vasilyeviç'lerde buluşup kağıt oynamalarını teklif etmişti. Fakat arkadaşı ona bu akşam kağıt oynamaması gerektiğini, kendisinin de katılamayacağını söyledi. Tam bu sırada karalar giymiş, başına kara bir şal örtmüş bir kadın, İliç'in hanımı ve birçok hanımlarla dairesinden çıktı. Bunları cenazenin bulunduğu odaya getirerek "Buyurun, tören birazdan başlayacak," dedi. Schwartz hafifçe eğilerek yerinden kımıldamadı. Bu daveti ne kabul ne de reddetmişti. Kadın İvanoviç'i tanıyarak içini çekti. Yanına giderek elini tuttu ve "Siz merhumun candan bir dostu idiniz," diyerek yüzüne baktı. Bu sözünü tasdik eder bir hareket bekliyordu. Adamcağız cenaze odasında haç çıkarmak gereğini hemen anlayıp, şimdi burada da kadının elini sıkmak, onun gibi içini çekmek ve müsterih olunuz demek gerektiğini fark etti. Bunu yaparak hedeflenen neticeye varmış bulunduğunu gördü. Kendisinden ve kadından hüzün saçılıyordu. Dul kadın, "Dua başlamadan az benimle geliniz. Sizinle konuşmak ihtiyacındayım. Kolunuzu bana verir misiniz?" dedi. Adamcağız kadına kolunu uzattı. Birlikte kadının dairesine doğru yürüdüler. Önünden geçerken Schwartz gözüyle yaptığı bir işaretle "Sen oyuna gelmeyeceğe benzersin. Başka bir arkadaş alırsak kızmaya hakkın yok. Belki kurtulur gelirsen beşinci olursun" demek istiyordu. Adam yolda giderken içini daha kuvvetle, daha büyük bir hüzünle çekiyor. Kadın buna karşı minnet göstermek için kolunu sıkıyordu.
Pembe kretonlarla örtülü, hafif bir ışık ile aydınlatılan salona girdiler. Masanın yanına geçtiler. Kadın divan üzerine, o yorgun yayları ağırlığa dayanamayan alçak bir kanepe üzerine oturdular. Kadın başka bir yere oturmasını teklif edecekti fakat böyle acılı bir ortamda bu düşünceyi yersiz buldu. Adamcağız otururken bu salonu ölen dostunun döşettiğini hatırladı. Hatta o yeşil yapraklı pembe kretonu ona kendisi tavsiye etmişti. Türlü türlü eşyalarla, biblolarla dopdolu olan salonda, kadın gidip divana oturmak için masanın yanından geçerken kara ipek şalının ucu masanın kenarına takılmıştı. Adamcağız onu kurtarmak üzere oturduğu yerden kalkıverinceye kadar kadın ipek şalının ucunu kendisi kurtardı. Adamcağız kalkmak istediği kanepeye tekrar bütün ağırlığıyla oturdu. Fakat kadının ipek şalının ucunu tam kurtaramadığını görünce yeniden kalktı. Kanepe bu sefer hatta çatırdayarak çok kötü bir ses çıkarttı. Bunlar olup biterken kadın temiz bir ipek mendil çıkardıktan sonra ağlamaya başladı. Bu sıkıntılı durum kadının mezarlıkta seçtiği yer için 200 ruble istenildiğini haber vermek üzere içeri giren uşak tarafından çözüldü. Kadın ağlamayı bıraktı. Canı sıkılmış bir halde misafirin yüzüne bakarak Fransızca bütün işlerin pek zor ve zahmetli olduğunu söyledi. Misafir ağzını açmayarak birkaç işaret yaparak onu onayladı. Kadın büyük bir sükunet ve yorgun bir eda ile "Rica ederim sigara içiniz" dedi ve mezar için verilecek parayı uşakla yeniden görüşmeye başladı. Misafir sigarasını içmekle beraber kadının uşağıyla mezar işini en ince ayrıntılarına kadar hesapları konuşup nihayet bir karara bağlanmasını bekliyordu. Kadın bu konuyu bitirince kilisenin dua okuyucularına ödeme yapılması emrini verdi. Uşak çıktı. Kadın masanın üstündeki albümleri iterek "Her şeye ben bakmalıyım" dedi ve misafirin sigarasının külü masayı kirletecek korkusuyla hemen bir tabla uzatarak yine söylenmeye başladı. Üzüntü ve kederimden dolayı para işleriyle uğraşamıyorum desem yalan olur. Kocamla ilgili olan bu işler beni oyalıyor, dedi. Mendili tekrar açtı, tekrar ağlamaya başlamak ister gibiydi. Fakat birden büyük bir güçle kendini toparlayarak sakin bir sesle konuşmaya başladı.
Sizinle ciddi bir konu hakkında görüşmek ve ricada bulunmak istiyorum. Zavallı, son günlerinde çok çekti. Vah vah! Evet, müthiş berbat ağrılar içinde kıvrandı. Yalnız son dakikalarında değil, birçok zaman saatlerce inledi. Hele bir kere 3 gün ardı arkası gelmeksizin haykırdı. Dayanmak imkanı yoktu. Bunlara nasıl katlanabildiğime pek şaşarım. Birbiri üstüne 3 kapı arkasından iniltileri duyulurdu. Çileler doldurdum. Adamcağız bir şey söylemiş olmak için kendini tamamen biliyor muydu? Evet, son dakikaya kadar tamamen biliyordu. Ölümünden bir çeyrek saat evvel hepimizle vedalaştı. Hatta benden oğlunu yanından çıkarmamı istedi. Adamcağız kendisinin ve kadının da riya içinde yüzdüklerini pek iyi bilmekle beraber çocukluğundan beri çok candan tanışıp sevişmiş bulunduğu ve daha sonraları kağıt oyunlarında o kadar yıl arkadaşlık ettiği bir adamın bu akıbeti yüreğini korku ile doldurdu. 3 gün ardı arası kesilmeksizin türlü türlü ızdıraplar ve sonunda ölüm. Fakat aynı durum benim başıma da her zaman gelemez mi? Hatta şimdi diye düşündü. Titredi. Fakat yeni esen bir hava imdadına yetişerek ona içinden, fakat ona olanlar olmuş. İşte ben kurtulmuşum. Bu dertler bana gelemez ve gelmemelidir. Bak, şu akıllı, zarif Schwartz'ın böyle şeylere hiç papuç bıraktığı var mı? Dedi. Bu muhakeme üzerine kendini buldu, rahatladı ve eski, kıymetli dostunun ölüşünün son günlerini, son anlarını ferah ferah dinlemeye başladı. Sanki dünyada başka ölmüş, ölen kimse yokmuş da öğreneceklerini hep burada öğrenecekmiş, kendisi de günün birinde hiç ölmeyecekmiş gibi bir durum aldı. Dostunun çektiği gerçekten acı ağrıları, sızıları kadın saydı, döktü. Bunlar vaktiyle kadına ne kadar etki etmişse, dostuna da şimdi şüphesiz ancak o kadar etki ediyordu. Nihayet kadın aradığı noktaya geldi. Ah efendi, ne zor, ne büyük zorluklar içindeyim, dedi. Elindeki mendile bu noktaya gelmesini beklemiş gibi hemen gözyaşlarını serbest bıraktı. Adamcağız bu olay karşısında üzülüyor ve kadının burnunu silmesini bekliyordu. Kadın akıl edip bu işi görür görmez ziyaretçi bana güvenin dedi. O zaman kadın itimat ederek açıldı ve kendisini en çok meşgul ettiği anlaşılan konuyu ağzından çıkardı. Kocasının ölümü dolayısıyla devlet hazinesinden para almak istiyordu.
Emekli maaşının bağlanması hakkında fikir almak istiyordu. Fakat kadın bunları tamamen öğrenmiş gibiydi. Herhalde kendisinden çok iyi biliyordu. Asıl aradığı, normal alabileceğinden fazla bir şey koparabilmenin yolu olup olmadığıydı. Düşündü, taşındı ve kadına moral olsun diye hükümetin kıymet bilmezliğini öne sürerek yapacak bir şey olmadığını söyledi. Kadın derin bir nefes aldıktan sonra hemen o dakikada adamcağıza teşekkür etti ve şükranlarını sundu. O da sigarasını söndürerek kalktı ve kadının elini sıkarak odadan çıktı. Çıkar çıkmaz karşısında dostunun bir mezat evinden bulup büyük bir zevk ile aldığı asma saati gördü. Salonda ziyarette ve duada bulunmak için yeni gelmiş bir takım dostlara rastladı. Ölünün çok genç olan kızı da oracıktaydı. Baştan başa karalara bürünmüştü. İnce boyu daha da narinleşmiş gibiydi. Gamlı, kederli, biraz da öfkeli görünüyordu. Kız adamcağızı sanki suçlu birini selamlıyormuş gibi selamladı. Kızın arkasında yine suratı asılmış zengin bir erkek, kızla yeni nişanlandığı söylenilen zat duruyordu. Adamcağız ikisini de tanıdığından ikisine de hürmetle dolu bir selam vererek ölünün bulunduğu yere girmek üzereydi. Aşağıdaki ölüye çok benzeyen genç bir öğrenci çocuk gördü. Ölünün oğlu. İvanoviç çocukta arkadaşının yıllar önce hukuk fakültesindeki genç durumunu görür gibi oldu. Çocuğun gözleri ağlamaktan kıpkırmızı olmuştu. Gözlerinin alt tarafından bunları sarar bir şekilde mor bir leke de böyle 13-14 yaşlarındaki genç çocuklarda çok kere görülen anlamlı ifadeyi taşıyordu. Göz göze gelince çocuk şaşkın, aynı zamanda üzgün ve kızgın bir tavır alarak kaşlarını çattı. İvanoviç başı ile bir selam vererek nihayet cenazenin bulunduğu odaya girdi. Tören başladı. Mumlar yanıyor, inlemeler, gözyaşları, hıçkırıklar etrafı sarıyordu. İvanoviç dimdik, kaşları çatık, gözleri ayaklarında duruyordu. Gözlerini bir kere bile kaldırıp ölüye bakmadı. Kemirici acılara kapılmadı ve odadan ilk çıkanlar arasında bulundu. Yandaki oda boştu. Uşak cenaze odasından çıktı. Güçlü kollarıyla etrafı yararak İvanoviç'in kürkünü bulup tuttu. O da bir şey söylemiş olmak için, "Hey dostum Gerasim, ne yazık, ne yazık değil mi?" dedi.
Gerasim beyaz, sık, sağlam köylü dişlerini göstererek, "Ne çare, Tanrı'nın buyruğu, hepimizin geçeceği köprü bu," tespitinde bulundu ve çok işi olan bir adam edası ile hızla kapıyı açtı, arabacıyı çağırdı, ziyaretçiyi bindirerek bir sıçrayışta merdivenleri çıktı. Yapılacak yeni işleri arıyordu. İvanoviç, cenaze evinin hüzünlü ve matemli havasından sonra temiz bir havaya kavuşmaktan mutluluk ve zevk duydu. Arabacı sordu. "Efendim, nereye?" "Daha geç değil, Vasilyeviç'e gideceğim," dedi. Orada oyuncuları ilk partiyi bitirmek üzere buldu ve 5. olarak girdi.